Çatlamış topraklar, kurumuş göller ve susuz kalan şehirler. Bu sahneler artık sadece filmlerde değil. Türkiye tarihinin en büyük su krizlerinden birinin eşiğinde olabilir. Uzmanlar uyarıyor. Ülkemizin su kaynakları alarm veriyor. Kişi başına düşen su miktarı kritik seviyenin çok altında. Haberler, bilim insanları, sokaktaki insanlar hepsi aynı endişeyi dile getiriyor. Musluktan akan suyun yavaşça kesildiğini, çocuklarımızın boş bidonlarla su taşıdığını hayal edin. Bu uzak bir distopya değil, harekete geçmezsek karşılaşabileceğimiz bir gerçek. Ancak umutsuzluğa kapılmak için henüz çok erken. Gelecek nesiller için hala bir şansımız var. Su tasarrufu yapan teknolojiler, bilinçli tüketim ve doğru tarım politikalarıyla bu gidişatı tersine çevirebiliriz. Unutmayın, suyu korumak geleceği korumaktır. Bu konuda daha fazla bilgi için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.